Melon Playground'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ama tezgah. Melon Playground tam bir tezgah. Kendi kendini update etmiş. Hiç yakıştırır. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Oğlum kendi kendini update etmiş ya. Bir dakika lan. Lan ben interneti niye kapat? İnterneti neden açtığımı sormayın. Her zaman kapalı oynardım. Ama şimdi sebep var. Yani update'nin loguna bakmamız lazım. Ne olmuş ne bitmiş bilmiyorum. Şuraya girelim. Aha. Evet. Discord var. Ha, burası böyle tamam, şu orijinal. Ne? Kendi lan bunu biliyorum ben. Oha lan. İyiymiş. Bu ne? Transformer mı? Lan? Güzel. Ne mod entity name? Hı? Dur bir tekrar yap. Aa, bu da iyi. Editor update. Bu ne? Aa, güzel. Yani az bir şey eklenmiş aslında. Evet, az diyoruz ama o kadar değil. Toggle var. Evet. Gelin ilk baştan merak ettiğim editörden hemen birazcık kıyafet düzen. Ah be. Eskiden hep şey kullanırdık arkadaşlar. Evet, bu ne? Aa, vücut. Aha. Elektrik bu. Oha, daha diyorum. Arkadaşlar bu zırh çok güçlü bir zırh olsun. Bak bunu zırh yapalım. Objekler. Kafa. <laughs> Oğlum. O nasıl bir şey? Bu ne oğlum? What the fuck is this thing? Ya kafayı çıkar. Tamam. Bacakları no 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 no. Burası iyi. Şuna bakalım. Değil. Bu. Ay çok uykum var. Şaka yapıyorum ya. Ama biraz var. Bu mu?
Bir dakika lan. Bir dakika. Yanlış anlamadı. Beni bekleyin. Yok, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar ya. Yani farklı farklı şeyler yaparız diye düşünmüştüm ama taksitulkatık istiyor işte. Her neyse biz ona baslalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Lav haritası nerede la? Hep oylamışlar. Oy bitmemiş hala. Normalde şu ana kadar lav haritası yanımızdaydı yani. Evet. Zıp zıp tuvalet. Ne yapıyorsun? Bugün seninle ilgili deneyler yapacağım. Şimdi ilk önce onu bulacağım. Ver la şunu. Heh, adamı. Allah. Aha harbi var lan. Bak bunu kırmızı yapıyoruz. Tamam bak diğeri var ya, şu diğeri bak. Bak diğerini de mavi yapıyorum bak. Oha lan. Bayağı <laughs> bayağı iyi oldu. Dur. La bir dön la bir dön. Heh. Baksana. Sanki havaya bakıyorsun. Değil mi? Havaya bakıyorsun değil mi arkadaşım? Değil mi arkadaşım? Havaya bakıyorsun. Kırmızıya birazcık daha kırmızılık ekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyin. Heh, tamam bu böyle iyi arkadaşlar. Evet, bayağı iyi oldu bu arada. Dur bir biraz daha ekleyelim arkadaşlar. Birazcıktan daha zarar olmaz arkadaşlar. Heh, tamam. Ya önceki güzeldi ya. Ayarlar yerine bu hala devam ediyor. Beach. Buraya bir şey gelmiş. What the fuck is this thing? Bu ne oğlum? Oha lan. Bak bu vardı tamam mı videoda bak. Bunu çalıştırıyordu. Şunu mu bunu ekliyordu? Ne yapıyoruz? Çalış. Ya dur başka bir şey yapacağım. Aktivasyon voltage voltage. Oğlum çalış çalış. Sen niye çalışmıyorsun? Ya siz nasıl bir şeysinizdir ya? Bakteri bak. Bakteriyi aldık arkadaşlar. Ya ne diyorum ben? Neyse bu gelmiş işte. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama iyiymiş. He, he. Biraz kaba mı? Neyse.
Ben en çok şunu beğendim. Bu bana bazı... Aa. Lan bu var mıydı? <laughs> Daha yeni öğreniyorum ya varsa. Bu ne? Aa, dur bir. Okidoki. Durun, bir şey yapacağım, hemen geliyor. Ha. Entity name. Bu mu la? Allah bilir, belki bu değil. Ya of, yapamam ben ya. Tam bilmiyorum ki ben sistem falan. <sighs> Arkadaşlar. Çok uykum var. Bu arada bilmeyenleriniz varsa bu hakikaten de çalışıyor. Yani bununla bir insan elytra yapabilir. Ah! Dostum. We are Minecraft bro. We are Minecraft. Ne diyorum ben? Bak, eğer bunu böyle sabitlerseniz arkadaşlar, ha, şunun gravity'nisini de kapatsanız uşağım. Woohoo! Lan ne oldu? Sakin. Sakin. Sanırsam böyle yapmamamız lazım. Seni direkt şey yapacağım, dur. Seni direkt buraya Japon yapıştırıcısıyla yapıştıracağım. Tamam, uç. Uç. Emrediyorum, uç. Oo. Uçuş sana oğlum, bunun uçuşu sanırsam son uçuş oldu. İşte update geldi. Gösterdim yani. Bomba. Aa. Adam yok oluyor arkadaşlar. Adamın böbreklerini ayıracağım şimdi. Oğlum bak, burada bug var. Yapımcı eğer bu videoyu izliyorsan bak, burada bug var. Böyle yapıyorsun 2-3 tane böyle şeyler çıkıyor. Ya da eline mi dokundum? Yo. Ha, gitti. Ha, bu bug da böyle gidiyor. Kaşınıyorum ya. Oğlum, 2 gün önce banyo oldum. Yo. Dün banyo oldum direkt oğlum ben. Nasıl ben direkt böyle? Allah. Lan silah nasıl böyle duruyor? Hack. He. Bak şimdi buna çok pürüzsüz bir şekilde kılıç saplayacağım. Ya biz. Heh, tamam. Şimdi çok pürüzsüz bir şekilde. Oh. Adama gözden girdi. Enseden, yo, beyincikten çıktı arkadaşlar. Artık adam duygularını yani adam gitti bundan sonra. O millik filan milan dinlemem ben. Adam kompleden gitti bu. Arkadaşlar bundan sonra bak bu melon var ya, bak bu melon. Bak bak bu melon var ya, bak bu melon var ya, bu melon.
Melon'un adı kim ne olsun biliyor musun? Mehmet yo. Mahmut olsun. Mahmut çok iyi. Ne yapıyorsun ya? Neden benim adıma Mahmut koydun abi ya? Lan dur. Yok onu boş ver, al pastayı. İlk defa buluşuyoruz, hadi pastayı. Tamam abi ya, pastayı yiyeyim bari ben de. Al yedim. Obez misin kocaman? Senin bacağın kadar bir tane pasta vardı orada oğlum. Oğlum sana hediye aldım, hadi hediyeyi aç. Ha tamam. Biraz garip davranıyorsun ama neyse. Ne var ki hediyede oğlum? Aa burada bir şey varmış. Bu ne, oyuncak mı? Ha ona bas şu düğmeye, tamam. Enayi. Sen Mahmutsun ama senin üzerinde deneyler yapmak için seni oluşturdum. Ne diyorsun abi ya, benim Mahmut abi. Ya gerizek. Herkes biliyor sen Mahmut olduğunu. Sana arkadaş çağıracağım şimdi. Bak adı ne bunun biliyor musun? Ne abi? Ad. Bunun adı adı. Bak. Bunun adı ad. Yani isim. Bunun adı isim. Abi anlamıyorum abi. Sen sanki çok iyi anlıyorsun zaten. Bak <laughs> arkadaşının ağzından kılıç çıkıyor. Güzel mi? Ha. Bot musun oğlum sen? Sen konuşmadığın için tüm vücudunu bu mızrakla tarayacağım. Ne kadar iyi bir insanım. Artık arkadaşın yok. Oo, oo, hiçbir şey yokmuş gibi ayakta böyle dikiliyor. He, he, şuradakini boş ver. Kapat, kapat şurayı, kapat. Arkadaşını uyandıracağım. Direkt reset atacağım arkadaşını. Ha? Arkadaşım ne yapıyorsun? Neden öyle duruyorsun ve neden oraların kırmızılaşmış? Arkadaşım cevap. Cevap ver. Lan? <coughs> Lan sen hasta mı oldun? Evet abi ben hasta oldum. Tamam tamam, aç bakayım ağzımı. Ağzını. Aa, anana. Uy tövbe tövbe. Şey vardı. Bir tane takipçim demişti, hatırladım şimdi. <laughs> Ya Trendyol bir git abi ya.
Bak tam yap, bundan sonra interneti kapatacağım. Zaten video da bitecek. Data şey olmadı ama pek. Ama neyse. Aç ağzını. Aa, aa deme aa. He? Deme aa deme deme aa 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 deme. Niye hareket etmiyorsun? Bak hareket et, kalbinden vururum ha. Hareket et diyorum. Kalbinden vururum diyorum. Adama eziyet çektiriyorum ya. Adamın bacağı kopmuş. Tamam, diğerini de sökeriz abi. Diğerini de sökeriz abi. Cik cik. Diğerini de sökeriz abi. Diğerini de alak sizin için abicim. Abicim. Ha, değil mi abi? Abicim değil mi abicim ha? Mahmut. Mahmut niye sen eziyet çekip çekip duruyorsun? Al sana iki arkadaş da. Merhaba. Merhaba. Oğlum bu ezik mi? O ezikmiş lan bu. Lan ne yaptınız lan Mahmut'a, sana ne oğlum? Sizin kafanıza Mahmut'u çakacağım. Kapayın çenenizi lan. Adam olun. Aa, acımadı bu. Lan sana sıkacağım lan, gel. Neredesin? Cehennemin dibindeyim. Al sana, arkadaşını fırlattım. Bak şu kola var. Kol. Kol. Bu kol var ya, kol. Anlaşılan kornuna pumpkin senin düşmanın. Aynen abi de bu kim? Ben senin Mahmut. Sen ne diyorsun? Oğlum ben tek varım lan. Tek ben varım oğlum. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? He? Benim adım Mahmut, soyadım ölüm lan. Oğlum. Şey hayırdır la, gel gel yumruk yumruk. Al lan şunu. Al lan şunu. Sen al lan şunu. Al lan. Aa! Mahmut ben gidiyorum. Bak bunu sakın kendine basma. Tamam abi, ben basmam. Bayağı da oldu ya. Mahmut ne yapıyorsun? Mahmut. Mahmut. Mahmut gerizek. Abi o ben değilim. Lan sen burada mısın? Evet abi ben buradayım. Şimdi sıçtım ama. Al sana kılıç vereceğim, öldür onu. Abi sen niye öldürmüyorsun, bana veriyor. Aa! Of, headshot attın vallahi, benim aim'im o kadar iyi değil. Seninki bayağı iyiymiş. Hoppa. Aa! Bacak. Bak böyle zombi virüsünü bir. O değil de ben yoktum. Tek zombi değil o zaman bu. Abi şey, evet arkamda biraz zombi vardı, ben koşarak geldim. Lan niye önceden söylemiyorsun oğlum, bu ne? Anan hakikaten varmış. Abi ben proyum. Hoppa. <gasps> Ha, az kalsın. Hop. Bak, bacaktan bacağa girdi. Oy, artık hareket edemem. Abi bana silah falan bir şey ver. Al. Abi bu silah mı? Kendime mi sıkayım? Al şunu. Tamam abi. Aha. Oyuncu 456. Oyundan elendi. Evet, ben frontman'im. Sen ne bakıyorsun? Siz ne bakıyorsunuz oğlum? Yatın aşağıla. Evet. 456 zombi virüsüne yakalanmış, öldürmek zorunda kaldım. Maalesef. Neyse Mahmut, burada bir videonun sonuna geliyoruz, hadi bay bay. Aa lan Mahmut, ben yapmadım onu. Ne yapıyorsun Mahmut? Neredesin? Sana nükleer bomba çakacağım. Ya Mahmut ya, kendi kendini öldürmeyecek.